Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Poyraz. Bugün Granny oyununun ilk versiyonunu oynuyoruz. Evet. Başlayalım. Ee, oha. Zorluk seçeneği bile yok lan. Böyle bir eskiliği var. Gün bir. Yazıya bak. Lan çok eski şu an. Evet, çok eski. Hemen çekmecelere bakalım. Hiçbir şey yok. Güzel. Direkt başladım. Nasıl ya? Tabloya değmedim bile. Neyse. Çekiç. Güzel. Gelmiyor. Tamam. Burada ne var? Padlock key. Kullanırız. <gasps> Lan. Yapma, kasma lütfen şu an. Tabi bu zamanlar bu zamanlar eski zamanlar. Yılda iki bin on yedi falan. Nereden öldürüyor acı ya? Nereden öldürdüğünü gördünüz mü? Her neyse, şu anda kapı kilitli bu arada. Bakın. Gördüğünüz gibi. Tamam, şu anda bir sıkıntı yok. Padlock key aynen öyle. Şöyle yapacağız. Korktum.
Tamamdır. Güzel. Eğilme dur. Ne? Ana lan. Bizi yakaladığı zaman kovalama müziği gelmiyor. Farkında değilim tabi. Abi gerçi bu müzik ekleneli çok olmadı ya. Üçüncü gündeyiz. Yapma ama ya. Hayır, gördü beni. Cutting pliers aldım. Kestim. Tamam. Çok hızlı geliyor lan. Hayır, yapma bunu. Çok hızlı geliyor lan. Lan hayır. Abi ben unuttum oranın kilitli olduğunu. Dördüncü gün. Rezillik resmen. Tamam, Master Key burada. E kaçayım o zaman, dur.
Do you want to play hide and seek?
Sesi duydunuz mu? Elinde niye sopa yok? Birincisi. İkincisi, sesi duydunuz değil mi? Oha, çok değişik. Ayrıca jumpscare yok. Evet. Neyse, bu kadar da umarım beğenmişsinizdir. Ee, aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.